Evimin Mutfağı kanalından herkese tekrardan merhabalar. Bugün mutfağımda mis kokusuyla nefis bir çilek reçeli yapacağız. Burada ağır ağır bir buçuk kilo çileğim var. Saplarını temizleyip yıkayarak hazırlayacağım. Çilekleri bol suda güzelce yıkadım. Şimdi reçeli kaynatacağım tencerenin içerisine aktarıyorum. Bu şekilde büyük parçalar varsa ikiye hatta üçe bölebilirsiniz. Şimdi çileklerimizin üzerine toz şeker ekleyerek bir gece boyunca bu şekilde bekleteceğiz. Ölçülerimiz birebir olacak arkadaşlar. Yani bir buçuk kilo çileğim var, bir buçuk kilo toz şeker ekleyeceğim. Ölçüm beş yüz gramdı arkadaşlar. iki ölçü koydum. Sonuncuyu da ekliyorum. Bu şekilde bir buçuk kiloyu tamamlamış oldum. Sabaha kadar bu şekilde bekleyecek. En az sekiz saat bekletmemiz gerekiyor. Sabah tekrar görüşmek üzere diyorum. Günaydın, herkese merhabalar. Reçelimizin yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çilekler öz suyunu bayağı bir salmış. Şimdi ocağa alıp kısık ateşte pişirmeye başlayacağım. Çileklerimizi parçalamadan nazikçe karıştıralım. Ben bu arada kavanozlarımı da hazırladım arkadaşlar. Ee, yeni kavanoz alabileceğiniz gibi daha önce gıda maddesinde kullandığınız salça olabilir, bal olabilir. Bu kavanozları da değerlendirebilirsiniz. Ben bunları kaynar suyla güzelce dezenfekte ettim. Kapaklarını sadece yeni aldım. Onları da yine kaynar suda bekleterek hazırladım. Kaynayana kadar ara ara karıştırarak başından ayrılmıyoruz arkadaşlar. Reçelimiz kaynamaya başladıktan sonra fazla köpürmesini engellemek için bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum.
Reçel yirmi beş dakikadır kaynıyor. Şimdi limon suyunu veriyorum. Reçelim otuz beş dakikada pişti arkadaşlar. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Kıvamının olup olmadığını anlamanın en kolay yollarından bir tanesi, tencerenin kenarına bir damla damlatarak fazla akışkan değilse olduğunu gösteriyor. Ya da şu şekilde tırnağınızın üzerine bir damla damlatarak da bakabilirsiniz. Biraz soğuduğu zaman da kıvamını göstereceğim. Kaynar bir vaziyette hemen kavanozlarımı alıp ters çevireceğim. Bugün mutfağımda mis gibi çilek reçeli yaptık. Verdiğim ölçülere ve pişirme süresine dikkat ederek yaptığınızda sizin de reçelleriniz bu şekilde kıvamlı ve güzel bir renkte olur. bir buçuk kilo çilekten üç kavanoz reçelimiz oldu arkadaşlar. Kavanozları soğuyana kadar bu şekilde bekleteceğim. Soğuduktan sonra yüzlerini çevirip güneş almayan serin bir yerde muhafaza edeceğim. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.